Peki SGK prim borcu ödemesi yapacaklar neden acele etmeli? Çünkü Ocak 2022'den itibaren SGK prim borcu ödemeleri çok büyük miktarda artacak. Öncelikle kanalıma abone olur ve videolarımı beğenirseniz beni benzer videolar çekme konusunda teşvik etmiş olursunuz. O zaman şimdi Ocak 2022'den itibaren SGK prim borcu ödemesinin niye bu kadar çok artacağını inceleyelim. Hadi o zaman başlayalım. Öncelikle SGK prim borcu ödemesi nedir? Kadınlar doğum borçlanması, erkekler de askerlik borçlanması yaparak eğer SGK prim günlerinde açık varsa bunları tamamlayabilirler. Hatta uygun şartlarda kadınlar ve erkekler SGK prim borçlanması yaparak SGK ilk işe giriş tarihlerini öne çekip daha erken de emekli olabilirler. Bununla ilgili kanalımda çok fazla izlenen bir video bulunmakta. Eğer bu konuda detaylı bilgi almak istiyorsanız videonun linkini yukarıya koyacağım ve buradan bu konu hakkında da bilgi alabilirsiniz. Peki SGK prim borçlanması niye bu kadar çok artacak? Çünkü nedeni Ocak'ta asgari ücrete gelecek artış. SGK prim borçlanması SGK matrahı üzerinden hesaplanmakta. SGK prim borçlanmasında bir matrah var. SGK taban matrahı ve SGK tavan matrahı. Ve SGK'nın taban matrahı aynı zamanda asgari ücrete de eşit. Asgari ücret arttığında SGK prim borçlanması yapacağınız en düşük miktar da bu sebepten dolayı artmakta. Örnek vermek gerekirse 2021 yılında asgari ücret 3577 TL olduğundan SGK'nın taban matrahı da 3577 liraydı. Ve bunun üzerinden SGK günlük en az borçlanma miktarı hesaplanmaktaydı. Peki bu nasıl hesaplanıyor? Aslında çok da karmaşık değil. Gelin şimdi size bunu açıklayayım. SGK'nın tabanı 2021 yılında asgari ücret olan 3577 liraya eşit olduğundan bu 3577 liranın %32,5'unu alıyorsunuz ve aylık SGK borçlanmasını buluyorsunuz. Bunu da 30'a böldüğünüzde günlük SGK prim borçlanması ortaya çıkıyor. Bu işlemler sonucunda da günlük SGK prim borçlanması en az 39 lira civarındaydı. 2022 yılında asgari ücret arttığından SGK'nın taban matrahı da artacak ve buna bağlı olarak günlük SGK prim borçlanma oranları da artacak.
Örnek vermek gerekirse asgari ücret %25 artarsa en az günlük SGK prim borçlanması da 49 liraya çıkacak. Eğer %30 olursa 51 lira, %35 artarsa da 53 liralık en az günlük SGK prim borçlanması olacak. Eğer asgari ücret %25 artarsa günlük borçlanma miktarı 10 lira artacak. Asgari ücret %30 artarsa 12 lira, asgari ücret %35 artar ise o zaman da 14 lira daha fazla günlük borçlanmış olacaklar. Bu durum çok fazla gün borçlanmayacaklar için çok büyük oranda bir sıkıntı yaratmaz. Eğer çok fazla gün borçlanmayacaksanız bu durumda çok büyük bir sıkıntı yaşamazsınız. Ama örnek vermek gerekirse 18 ay yani 540 gün askerlik borçlanması yapacak bir kişi 2022 yılında bu borçlanmayı yaptığında cebinden en az 7330 lira daha fazla para çıkacak. Kadınlarda doğum borçlanması ise biliyorsunuz 3 çocuk ve 6 yıla kadar yapılabiliyor. Yani 2160 gün borçlanabilir bir kadın. Eğer bu şartları sağlıyorsa o zaman bu kadının cebinden 29.320 lira daha fazla para çıkmış olacak 2022 yılında. Bu yüzden SGK prim borçlanması yapmayı düşünenler önünüzde 1,5 ay var. Eğer çok fazla gün SGK prim borçlanması yapacaksanız buna göre gerekli hesaplamaları yapın. Eğer 2022 yılında bu borçlanmaları yaparsanız cebinizden çok yüksek miktarda para çıkabilir. Peki bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.